Kuruluş Osman'ın bu bölümü fragman ve sezon finaliyle biteceği söyleniliyor. Peki doğru mu? Bu konular hakkında hayli sorular sorulsa da, bilgiler dolaşılsa da yine tam bir kesin bilgi vermiyorlar. Hazırsanız başlayacağım demek istiyorum ama ondan evvel sizden ricam videonu tam anlamanız için sona kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar, kanalımız yeni olduğu için beğenileriniz benim için çok önemli. Videonun sonunda yapacağınız tüm yorumları okuyup cevaplıyor olacağım. Uzatmadan devam edelim. OSMAN BEY zehirli suya bakıyor. OSMAN BEY elini zehirli suya sokuyor. Sonra söze girerek bu sular ya da onca nehirler benim yüreğimdeki ateşi söndüremez. O iki hainin kellesi düşmeden üzerimizdeki kara bulutlar çekilmeyecek. OSMAN BEY yalnız bir halde, Turgut Bey de arkasında olmakla kendi kendine konuşuyor. Turgut Bey bu işin sonu bizim zaferimizle bitecek. Turgut Gazi OSMAN Bey'e aynı noktaya çıkarma için ne düşünüyoruz? OSMAN Bey de tüm esas beylerini toplayarak indi onlar bizi uyuyor zannedecekler. OSMAN Bey, Turgut Bey vakti geldiğinde onlar ayağımızın dibine düşecek. Cerkutay yalnız ve karanlık bir odada otururken Gazi de yorgunluktan kendini kaybederek uyuyordu. Turgut Gazi Cerkutay'ın yanında sessiz otururken birdenbire duygulanarak Cerkutay'ı kucaklamaya başladı. Cerkutay öfkeli bir halde yalnız bir tarafa doğru bakıyordu. Sofya ve Claudius tüm askeri birlikleri ile OSMAN Bey'in obasına doğru saldırıyorlar. Saldırıda onlarla Alp şehit olmaya başladı. Koçbaşı ile oba kapısına vurarak açmaya başladılar. Sofya kaçamayacak Osman diye kahkaha atmaya başladı. Sizi hiçbir şey bizden korumayacak. Claudius da askerleriyle birlikte gözünü kırpmadan içeriye doğru atını sürmeye başladı. Sofya amansız bir şekilde Alpleri kendi kılıcından geçirmeye başlıyor. Claudius Türkler beyinizin sonu geldi diyerek kahkaha atmaya başladı. Sofya ve Claudius OSMAN Bey'in obasına hücum ederken tuzağa düştüler. OSMAN Bey karşılarındaydı. Sofya ve Claudius arkalarına bakarak etrafının sarıldığını görmekle birlikte orada Hristo'yu görerek şaşkına döndüler. Yiğit Bey Sofya'nın kadın casusu ile birlikte tenha bir yerde konuşuyor. Yiğit Bey, Osman yok, Bala'yı öldüreceğiz. Kadın casus Bala Hatun otağda Kur'an okurken arkadan gelerek sana Sofya'nın selamını getirdim diyordu. Kılıcını Bala Hatun'a saplamak istediğinde Bala Hatun hızla davranarak casus kadını etkisiz hale getiriyor. Bala Hatun kadına Sofya seni içimize soktu doğru mu diyerek casusa tokat indiriyor. Bala Hatun hain kadın konuş, kime hizmet edersin diyor. Bu zaman hain Yiğit Bey gelerek casus kadını arka tarafından ona öldürüyor. Kadın bir şey diyemeden öldü. Bala Hatun yerinde donarak Böylece kadının ölmesine baktı. Osman Bey ile Claudius'un karşılaşmasını bir daha sizinle paylaşmak istiyorum. Claudius'la Osman Bey açık ovada karşı karşıya geliyor. Claudius ben elimde kılıçla doğdum. Kansa kan, cansa can. Osman Bey de pusatla doğan pusatla ölür. Turgut Bey garip bir şekilde Claudius'a bakıyordu. Claudius kendi kılıcını çıkardı. Kılıcını yukarı kaldırarak Osman Bey'e gözdağı vermeye başladı. Osman Bey de kılıcını yukarı savaşa hazır bir vaziyette duruyordu. Claudius'un askerleri savaş vaziyetinde vaziyeti almıştı. İki ordu birbirleriyle karşı karşıya gelerek savaşmaya başladılar. Amansız savaş başladı. Turgut Gazi adeta bir cengaver gibi baltasını savuruyordu. Düşman askerleri ölerek yere düşüyordu. Turhan atın üstünde o da baltasını hızlı savuruyordu. Osman Bey de kendi kılıcını düşman askerlerine zor anlar yaşatıyordu.
Yiğit Bey'in sonu geliyor. Yiğit Bey yaptıklarının cezasını alıyor mu? Yiğit Bey'in yaptığı hamleleri Osman Bey mi tertip etti? Ülce'nin ölümünden sonra Cerkay Bey ne yapacak? Cerkay Bey'in dizide şehit olması yaklaşıyor. Turgut Bey Osman Bey'e verilen ilacı mı buluyor yoksa kaledeki casusu mu? Osman Bey nasıl ayağa kalktı? Claudius'un Mudurnu'daki casusunun sonu ne olacak? Claudius'un karşısına çıkan Osman Bey'in planları nelerdi? Osman Bey Claudius'u öldürecek mi? Oğuz Bey ile Fatma Hatun'un evliliğine şahit oluyoruz. Turgut Bey kaledeki herkes zehirlenmiş ve acı çekerken kendisi ise kalede yoktu. Mudurnu'da değilken kendisi Osman Bey kaleyi alırken biz Kocamışlarla giderek Bizans çevresine bakmamız lazım. Osman Bey de eyvallah diyerek kendi işine doğru gitmeye başladı. Akşam oldu, herkes yemeğin başına oturmaya başladı. Ondan sonra ne olduğunu biliyorsunuz kardeşlerim. Sabah oldu, Turgut Bey de Solgun Ağa ile birlikte Bizans hanında görüyoruz. Orada beklerken yemek istediğinde ona yemek vermiyorlar. Turgut Gazi de işkillenip bu kadar yemekle ordu doyar. Bunların bize bir kap yemek vermeye imkanları yoksa burada bir iş var demektir. Tam Solgun Ağa ile aralarında konuşurken birdenbire Hristo yüzünü açarak kendisi Turgut Gazi'ye göstermeye başladı. Solgun Ağa'nın yanına gelerek onunla konuşmaya başladı. Konuşma esasen bilgi vermek amaçlı olduğu için imparatorun yeni kendi ordusunun geldiğini bir de Claudius'un su kuyularının zehirlenmesini söyledi. Turgut Gazi bunu duyduktan sonra oradan gittiler. Peki oradan gittikten sonra Osman Bey'e verilen zehri pan zehrini mi buluyor yoksa kaledeki casusu mu? Burada farklı ihtimalleri göz önünde bulundurmak istiyorum. Turgut Gazi evvelden beri tecrübeli ve kaç defasında zehir vakasından başı belaya girmişti. Kaleye gitmeden önce zehri pan zehirini güvendiği birinden bularak oradan da gelerek kaleye dahil oldu. Peki casus ihtimali neydi? Kaledeki iki tane casus vardı. Birisi Claudius'a Osman Bey'e karşı olduğundan dolayı bilgi aktarıyordu. İkincisi ise Yiğit'in cariye seçtiği kız olan kadın, o da Claudius'a çalışıyordu. Osman Bey'i o kız
Kapıdan bakarak seviniyordu. Tam bu sahnede Turgut Gazi gelerek kadını buldu ve ne işler çevirdiğini öğrendi. Ondan sonra ise panzehiri bularak Osman Bey'i kurtarıyor. Osman Bey ayağa kalktıktan sonra ilk iş oradan gitmek oluyor. Turgut Gazi ona Claudius'un hamleleri hakkında bilgi veriyor. Osman Bey de atlanarak düşman üzerine doğru ilerliyor. Claudius ordusu ile birlikte öylece konuşurken birdenbire Osman Bey gelerek Claudius'u şaşırtıyor. Claudius'un ne yapacağını bilmeden Osman Bey ordusunu arkasına alarak Claudius'a kaybettiğini söylüyor. Claudius ben kaybetmedim, seni mezara koymaya geldim. Osman Bey de senin mezarın bile olmayacak. Onun için heveslenme. Osman Bey'in hamlesi nedir diye sorularınızı duyar gibiyim. Osman Bey kendisi gelerek beylerine ve alplerine de biz onları oyalarken siz de etraftan dolaşarak ben işaret verdiğimde onları ok yağmuruna tutacaksınız. Onlar ne olduğuna şaşırırken biz tepelerine binerek orduyu yok edeceğiz. Claudius Osman'ı bulmuşken yok etme düşüncesiyle hücum etmek isterken Osman Bey'in hamlesi nedeniyle gafil avlandı. Osman Bey okçulara hücum emri verdikten sonra Bizans askerleri üzerine ok yağmuru yağmaya başladı. Bizans ordusu bir bir kırılarak zor anlar yaşadıktan sonra Osman Bey alplerine hücum emri veriyor. Amansız savaş başlıyor. Osman Bey alpleri ve beyleriyle birlikte düşman üzerine hücum ederken düşman tarafı da boş durmuyordu. Osman Bey Claudius'u öldürmek istiyordu ki Sofya arkadan askerleriyle gelerek tam zamanında yetişerek Claudius'u kurtardılar. Claudius zorla da olsa kurtulurken Osman Bey sayı azlığından dolayı geri çekilmek kararı aldı. Ama Claudius kötü yaralanmıştı. Mudurnu'ya çekilerek düşmana yine plan kurmaya başladı. Claudius Sofya ile birlikte hamleler yapmak için bir araya gelerek konuşmaya başladılar. Sofya ilk Mudurnu'ya mı yoksa Göynük'e mi girmeliyiz? Claudius da ilk hamlemiz Mudurnu Kalesi olacak. Sabah olunca Mudurnu Kalesi'ne hücum etmek kararı aldılar. Ama ondan evvel Cerkutay Bey hakkında konuşmak istiyorum. Ülge'nin yani Begüm Çağla'nın oynadığı güzel karakterin gidişinden sonra kendisi depresyona girerek ağladıktan sonra bir de Hasan Bey ile tartışma yapmaya başladı. Bu tartışmanın ardından bir tarafa çekilerek kendine gelmeye başladı. Ayrıca Karadin Kalesi'nde şehit olacakken bu zamana kadar niçin ölmediğini de konuşacağız. Ama nasıl öldüğünü sizinle paylaşmak istiyorum. Claudius Mudurnu'ya hücum ederken kendisi kaledeydi. Acıdan bir tarafta dururken savaş haberini alır almaz Düşman üzerine gelmeye başladı. İşte burada Claudius'la savaşırken Claudius tarafından şehit edildi. Peki ne için bu zamana kadar ölmedi? Tarih kitaplarına bakarak dizileri izleyiciyle buluşturuyoruz deseler de bunun öyle olmadığını hepimiz iyi biliyoruz. Osman Bey Cerkutay'ın öldüğünü gördüklerinden sonra artık Claudius'un sonu gelmişti ve Claudius ölerek diziden gitti. Tayanç Ayaydın'ın oynadığı karakterden dolayı ona da bir teşekkür ediyoruz. Birçoğunuzun sezon finali dediğini anlar gibiyim. Ondan dolayı bir haberi de sizinle paylaşmak istiyorum. Yiğit Bey'in bu bölümde sonunun geldiğini söylemek istiyorum. Ama bir komplo teorisi olduğunu söylemek istiyorum. Yiğit Bey'in yaptıklarından dolayı Osman Bey ona ne yapacak diye aklımızdan soru işaretleri oluyor. Ama bu duruma Koca Bey ne yapacak diye düşünüyor gibiyim. Yiğit Bey'in yakalamasında Claudius'un Mudurnu Kalesi'ne sızdırdığı casus kadın sayesinde Yiğit Bey yakalanıyor. Claudius'un ve Yiğit Bey'in yakalanmasında meydana her ikisi gelerek idam ediliyor. Onlar bu durumdan dolayı Osman Bey'e hesap verecekler. Koca Bey Yiğit Bey'i, Osman Bey ise Claudius'u öldürecek mi? Evet, Yiğit Bey'in yaptığı hainlikten dolayı Koca Bey şaşkına dönerek Yiğit Bey'i öldürüyor. Onu tarih sahnelerinden bir hain olarak gitmesi Koca Bey'e yapılmış bir ağır darbedir. Osman Bey'in derin devlet tarafından aldığı emir üzere giderek Evlilik Vakfı kuruyor. Bu vakıf sayesinde Oğuz Bey'le Fatma Hatun'un evleneceği söz konusu diyebiliriz. Çünkü Göynük'te karşı karşıya gelerek birbiriyle konuşurken kendi aralarında sıcak konuşmanın geçtiğini hepimiz hissettik. Bu durumdan dolayı sezon finalinde bu vakıf sayesinde Oğuz Bey ve Fatma Hatun'un evleneceğini söyleyebiliriz. Diğer videolarımı da izlediyseniz orada değindiğim bir konu olan Fatma Hatun kiminle evleniyor sorusudur. Burada sizinle bu meseleyi paylaşmak istiyorum. Fatma Hatun'un esasen Candaroğlu Bey ile evlendiği konuşuluyor. Ama tarihe baktığımızda bununla ilgili bir detayın olduğu görünmüyor. Bundan dolayı dizinin senaryosu gereğiyle Fatma Hatun'un Koca Bey'in oğlu Oğuz Bey ile evlenecektir. Bir de size diziden giden oyuncular hakkında bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Begüm Çağla Taşkın 1987 yılında Bursa'da dünyaya gelmişti. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde eğitimden sonra oyunculuk eğitimi almıştır. 2011 yıllarında oyunculuk kariyerine başlayan Begüm Çağla ilk oyunculuk kariyeri Jet Akademi'de başlamıştır. Diğer farklı yerlerde oyunculuk yaptıktan sonra kendisi Kuruluş Osman dizisinde aşçı olarak dahil olmuştur. Sonradan Bala Hatun'un yarenlerinden
Sık sık içerik görmek ve attığım videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın.
biri olarak kendi rolüne devam etmiştir. 193. bölümde ise zehirlenerek diziden ayrılmıştır. Diziye katkılarından dolayı teşekkür eder, minnettarlığımızı sunuyoruz. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkürlerimi bildiriyorum.